Selamlar arkadaşlar. Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Naruto evreninden on güçlü Kekkei Genkai'yi tanıtacağım ve kullanıcıları kimler bunlardan bahsedeceğim. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Öncelikle Kekkei Genkai nedir onu açıklayalım. Kekkei Genkai'ler Naruto evreninde sıkça karşılaştığımız tekniklerdir. Genellikle kan bağıyla aktarılan, kopyalanamayan, öğretilemeyen klanlara özgü yeteneklere Kekkei Genkai denir. Ninjutsu olarak kullanılan Kekkei Genkai'ler genellikle iki farklı elementin çakrasının karışımıyla elde edilen başka elementlerdir. Dediğim gibi bunlar normal şartlarda kopyalanamaz ya da öğretilemez. Bir de özel gözler aracılığıyla kullanılanlar vardır. Bunlara dojutsu denir. Birçoğu sık sık karşımıza çıkan gözlerdir. Ne gibi? Yani Sharingan, Byakugan, rinnegan gibi. Evet, şimdi geçelim on tane Kekkei Genkai'ye. İlk olarak Jugo karakterinin yani klanının kullandığı Kekkei Genkai'ye bakalım. Bu klanın yeteneği Senjutsu konusunda hiç eğitim almamalarına rağmen kolayca doğa enerjisini emip kullanabilmeleridir. Ancak sürekli olarak doğa enerjisi alındığı için zihinsel istikrarsızlık ve aniden hayvani bir vahşilikle öldürme içgüdüsü de karaktere eklenir. Kullanıcıdan kullanıcıya farklı olmak üzere cildin jutsu'dan etkilendiği kısımlar renk değiştirir. Ten rengi, göz rengi, saç rengi gibi Senjutsu bu kabiliyete sahip kişiler tarafından geçici olarak dengelenebilir. Kişi biriken çakrayı da güvenle başka bir kişiye aktarabilir. Kabuto kendi D N A'sını bu tekniği kullanabilmek için değiştirmiş ve bu Senjutsu tekniğini diğer klan üyelerinin aksine herhangi bir yan etki göstermeden kullanabilmiştir. Evet, bu bu kadardı. Bir diğerine geçelim. Sıradaki Kekkei Genkai'miz telaffuzu biraz zor olan Shiko Tsumyako. Naruto evreninde gördüğümüz kullanıcıları Kaguya ve Kimimaro'dur diyebiliriz. Orochimaru ve Kabuto'yu saymıyoruz. Kaguya klanına ait bir jutsudur. Bu Kekkei Genkai kullanıcının kendi iskelet yapısını bir savaş aracı olarak kullanmasını sağlar. Kişi kendi kemiklerini yerinden çıkarabilir, onları kurşun, kılıç gibi kullanabilir. Çünkü kemikleri sıradan protein yapılı değil, çelik gibidir. Bu tekniği Sasuke'yi Orochimaru'ya götürmekle görevli Ses Beşlisi'nin lideri Kimimaro'da gördük. Evet, üçüncü Kekkei Genkai'miz Hyuton yani buz tekniği. Yuki klanına özel bu Kekkei Genkai takım yedinin karşılaştığı ilk rakip olan Haku ve Zabuza ikilisinden Haku'ya aittir. Futon ve Suiton elementlerinin çakraları karışımıyla oluşur. Kişi Hyuton çakrasını saldığında savaştığı çevredeki havayı da soğutur. Hyuton'la oluşturulan buzlar genel olarak ateşe dayanıklı olsa da Katon saldırılarında becerikli kişiler karşısında az da olsa eriyebilmektedir.
Ek olarak yakınlardaki herhangi bir su avantajdır. Çünkü kullanıcı buz oluşturabilmek için suyu dondurabilir. Biz o tekniği ayna olarak da gördük. Animede geçen tek kullanıcısı Haku'dur. Evet, sıradaki Kekkei Genkai'miz Sakuton. Bu teknik düşmanın vücudundaki sıvılar buharlaşana kadar ısıtma yeteneğidir. Futon ve Katon çakralarının birleşmesiyle oluşur. Bu teknik birine uygulandığında geride kurumuş bir cesetten başka hiçbir şey kalmaz. Bu jutsu'nun Suiton çakrasına karşı zayıf olduğu bilinmektedir. dördüncü Shinobi Savaşı'nda Naruto ve Sasuke Jubi'ye saldırırken Futon ve Katon çakralarını karıştırmışlardı ve Yondaime Hokage ona da Shoton diye adlandırılmıştı. Ancak tek doğal kullanıcısı savaşta Edo Tensei ile diriltilen Pakura'dır. Telaffuzlarda biraz sıkıntı yaşıyor olabilirim, kusura bakmayın. Evet, sıradaki Kekkei Genkai'miz Bakuton, yani patlatma tekniği. Daton ve Raiton çakralarının karışımıyla patlayıcı bir çakra oluşur. Deidara bunu patlayıcı bir kil aracılığıyla kullanıyordu. Bu kili patlayıcı çakrasından yedirerek boyutunu istediği gibi değiştirerek kullanıyordu. dördüncü Shinobi Dünya Savaşı'nda kendisini Edo Tensei olarak gördüğümüz Gari isimli Shinobi bu tekniği Taijutsu'suna ek olarak kullanır, patlayan yumruklar ve tekmeler gibi ek olarak kendi jutsusunun buharını da patlayıcı olarak kullanabilirdi. Evet, bir sonraki Kekkei Genkai'miz olan Jinton'a geçelim. Toprak, rüzgar ve ateşin bir kombinasyonu olan bir doğa dönüşümüdür. İşlemini gerçekleştirmek için kullanıcılar ellerindeki çakradan üç boyutlu küçük bir nesne oluştururlar. Nesne kullanıcı tarafından serbest bırakıldığında genişler ve hedefine şaşırtıcı derecede hızlı hareket eder. İçinden geçen her şey moleküler düzeyde parçalanır. Evet, bunu daha çok Onoki'de görmüştük. Evet, yedinci Kekkei Genkai'miz Byakugan. Hyuga klanının Kekkei Genkai'sidir. Normalde Hyuga klanından olanların göz bebekleri yoktur. Byakugan aktif hale geldiğinde gözün içinde göz bebeğinin şeklini nadiren alan hafif çizgiler belirir ve gözün yakınındaki damarlar kalınlaşır. Byakugan üç yüz altmış derecelik bir görüş sağlar ve çakra dolaşım sisteminin görülmesine izin verir. Rakibin ne kadar çakrasının olduğunu, ne kadar kaldığını görebilir. Byakugan rakibinin çakra çıkış noktaları olan tenketsuları da görebilmektedir. Hyuga üyeleri bu noktalara saldırarak rakibin organlarını felç eder. Sıradaki Kekkei Genkai'miz Eternal Mangekyou Sharingan. Mangekyo Sharingan'ın kullanımı kullanıcısına ciddi zararlar vermektedir. Mangekyo Sharingan ne kadar fazla kullanılır ise kullanıcısı yavaş yavaş kör olmaya başlar. Ta ki hiç göremeyene dek. Eski efsanelerden Uchiha Madara Kardeşinin Mangekyo Sharinganlarını kendi gözleriyle birleştirmiştir. Böylece ebedi Mangekyo Sharingan elde etmiştir. Normal Mangekyo Sharingan'dan farkı hiçbir şekilde kör olmamasıdır. Eternal Mangekyo Sharingan kullanıcısına zarar vermez. Eski halinden çok daha güçlüdür ve kullanıcısına birçok güçlü özellik bahşeder. Ayrıca kardeşini öldürüp Mangekyo Sharingan elde eden Sasuke daha sonra kardeşinin gözlerini kendi gözleriyle birleştirince Eternal Mangekyo Sharingan elde etmiştir. Sasuke bu sayede Pain'in Rinnegan'ına bile eşit bir güç elde etmiştir. Evet, sıradaki Kekkei Genkai'miz Mokuton. Senju klanına ait bir Kekkei Genkai'dir. Daton ve Suiton çakralarının karışımından elde edilir. Basit bir tohumdan çiçekli ağaçlara kadar dönüştürülebilir. Ahşap ve bitkiler kullanıcının çakrası kelimenin tam anlamıyla bir yaşam kaynağı haline dönüştürüldüğü için kullanıcının vücudu dahil herhangi bir yüzeyde üretilebilir. Kekkei Genkai'lerin aksine hayat veren bir tekniktir. Klana ait olmasına rağmen tek doğal kullanıcısı Senju Hashirama'dır. Diğer herkes onun D N A'sından elde etmiştir. Buna rağmen Hashirama kadar iyi kullanamazlar. Evet, geldik son Kekkei Genkai'mize, yani rinnegan. Üç büyük göz tekniğinin en çok saygı duyulanıdır. Diğer ikisi Byakugan ve Sharingan'dır. Rinnegan kullanıcının göz bebeğinin etrafında oluşan eş merkezli dairelerle tanımlanır. Dünyayı kurtaracak veya yok edecek kadar güçlü olduğu söylenir. Sahip olan ilk kişi ninja dünyasının kurucusu ve modern ninjutsu'nun yaratıcısı olduğu söylenen Altı Yolun Bilgesi yani Rikudo Sennin'dir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve kanalda ne tarz videolar görmek istersiniz? Bunları yorumlarda belirtirseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden kendinize iyi bakın. İyi günler.